Bir dizi temas ve incelemelerde bulunmak üzere Erzincan'a gelen Sağlık Bakanı Recep Akdağ, özellikle kamuoyunda tartışma konusu olan eski devlet hastanesinin yerinin ne olacağı konusunda açıklamalarda bulundu. Sağlık Bakanı Akdağ, belediye tarafından eski devlet hastanesinin yerine düşünülen yeşil alan ve cami inşaatı projesine destek vereceklerini söyledi.
Her geçen gün Erzincan, yani bir Erzincan daha oluyor. Bunu Erzincan'a geldiğim zaman dışarıdan da görüyorum. Şimdi projelerinizi anlatınca bir kere daha fark etmiş oldum. Yani bu değişiklikler tabii öyle kolay hal kendi başına olmuyor. Çalışmakla oluyor. Ayrıca, ayrıca bizim Erzincan'a bir başka teşekkür borcumuz var. Bu ülkede gerçekten ulaştırma alanında yani inanılmazı başaran on sene içerisinde, on iki sene içerisinde büyük bir muvaffakiyetle e, insanların birbirine ulaşmasını kolaylaştıran bir Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım Erzincan'ın evladı. Onun için de biz Erzincan'a çok teşekkür ediyoruz. Erzincan biraz önce ifade ettiğim teşekkürlerden dolayı benim için öncelikli bir şehirdir.
Allah razı olsun.
Başbakanımızın şehri. Biraz önce e, başkanımız bizim eski devlet hastanemizin olduğu yerde çok mükemmel bir projeden bahsetti. Tabii ki başımız gözümüz üstüne. Hiç mütereddit olmayız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yapmamız ne için ne gerekiyorsa bürokrasiye de bunu asla bırakmadan süratle halleder bitiririz değerli başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, çok güzel bir hastane yapacağız Erzincan'a. Yaptığımız her yeni hastanede bir önceki hastaneye bakıp diyoruz ki ya Allah Allah, bu bir önceki hastane tam da olmamış. Hep öyle oluyor çünkü. İlerleme böyle bir şeydir yani.
Evet.
Hatırlayın Erzincan'da ilk geldiğimiz zaman iki bin üçteki hastaneyi, yani benzetme olmasın ama işte kümesten biraz beri bir hastane vardı.
Merkez. Evet. Aynen, aynen öyle.
Bütün Türkiye aşağı yukarı böyleydi. Şükürler olsun milletimizin desteğiyle, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geliştikçe, ülke geliştikçe, ekonomimiz geliştikçe biz de bu imkanlara sahip oluyoruz. Siyaset millet için yapılan bir iştir. Siyaset vatandaşın rahat etmesi için yapılmalıdır. Biz de AK Parti olarak bunu kendimize şiar edinmişiz. İnşallah Erzincan'ımıza hizmete devam edeceğiz. Ayrıca belediye başkanımızın şahsında Erzincan'a her geldiğimizde bize çok büyük misafir, misafirperverlik gösteren değerli hemşerilerime de bir kere daha şükranlarımı takdim ediyorum.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sayın Bakanım.